Şimdi bu çocuklar tabii meselesi, yani PKK'nın tarihine baktığınız zaman PKK bir insan öğütme makinesine dönüşmüş durumda Türkiye'de. Ve özellikle Güneydoğu'da yani geçtiğimiz 40 yıl içerisinde yani tahminlere göre, bu konuyu çalışan kişilere göre PKK'nın içerisinde bulunmuş, daha sonra ayrılmış PKK'dan kişilerin yazdığı işte kitaplara, yazılara göre yaklaşık 20 bine yakın çocuk, yani bunlar 18 yaş altı çocuk, PKK tarafından radikalleştirilerek dağlara götürüldü ve bu çocuklar öldü dağda. 20 bine yakın çocuktan bahsediyoruz. Bunlar Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Sözleşmesi'ne göre çocuklar. Bunların savaştırılması, herhangi bir çatışma bölgesine götürülmesi, eline silah vermesi yasak uluslararası anlaşmalara göre. Bununla ilgili zaten yayınlanmış raporlar var. Birleşmiş Milletler'in, diğer insan hakları kuruluşlarının. PYD ve YPG de bunu yapıyor. Dolayısıyla siz mesela Türkiye Cumhuriyeti 18 yaşın altında bir çocuk insanın eline silah veremez. 18 yaşın altında bir çocuk evlendirilemez. Evlendirilse dünyayı ayağa kaldırırlar. Kaldırılıyor zaten, değil mi? Fakat 18 yaşın altında çocuk eline silah verilip dağa kaçırılması, götürülmesi rızası var diyor mesela. Ben Twitter'da bakıyorum. Türkiye'deki sol bazı marjinal çevreler rızası var diyor. Onu kim zorla götürebilir dağa diyor. 18 yaşın altında bir çocuğun rızası falan olamaz bir kere. Yani hukuki olarak kendi kararını verecek yaşa gelmediği için. Şimdi bu çocuklar böyle götürülüyor. Tabii bu şunu gösteriyor. Şimdi terörle mücadele edelim diyoruz. Terörle mücadelenin güvenlik boyutu var. Güvenlik boyutu nedir? Dağda, kırsalda mücadele ediyorsunuz. Dağda, kırsalda Türkiye'de büyük oranda temizlendi. Şehirde hendek operasyonlarıyla temizlendi. Şehirde temizlenmesiyle beraber geçmişte bu anneler sokağa çıkamıyorken şimdi çıkma cesareti hissediyorlar. Çünkü geçmişte şehirde PKK her yere hakimdi birçok yerde ve herhangi bir şey yaptığınız zaman size işte suikast düzenliyordu, evinizi yakıyordu, çocuğunuzu işte bilmem ne yapıyordu. Dolayısıyla bunun önü açılmış oldu. Ama bu yeterli olmaz. Niye yeterli olmaz biliyor musunuz? 4 tane anne kaç gündür orada bulunuyor, bağırıyorlar, çağırıyorlar, feryadı figan ediyorlar, çocuklarımız götürüldü diye geri istiyoruz diye. Bir tanesi geri geldi değil mi? Oraya annenin gitmesi sonucunda.
Evet.
Akademi, sanat dünyası, medya dünyası, STK'lar, İş dünyası, Avrupa Birliği, neredeler bunlar?
Ya. Orada bitmeleri gerekiyor değil mi?
Sadece az bir insanın sesi çıkıyor Türkiye'de. Bunların dışında herkes kulağın üstüne yatmış durumda. Mesela bir barış akademisyenleri vardı Türkiye'de. Bunlar bildiri yayınlamışlardı. Ortalığı ayağa kaldırmışlardı. Devlet katliamlar yapıyordu. Bu arkadaşlara ben çağrı yapıyorum buradan. Eğer samimiyseler buyursunlar.
HDP Diyarbakır İl Başkanlığı'nın önüne gitsinler. Meğer insan haklarıysa bu çocukların hakkından daha önemli bir hak olabilir mi? Bunlar 18 yaşın altında çocuklar. Ki bakın iki tane çok önemli kitap yazıldı. Ben şimdi kitapların ismini burada hani herhalde zikredemem. Fakat kitaplarda PKK'dan ayrılan birisi, Aytekin Yılmaz adında birisi yayınlandı Türkiye'de. Çocuk savaşçıları anlatıyor PKK'da ve yine PKK'nın içerisindeki iç infazları anlatıyor. Bakın Bayrampaşa cezaevinde çocuklar içeride asılarak infaz edildi PKK tarafından. 15 yaşında, 16 yaşında. Diğer sol örgütler tarafından çeşitli suçlamalarla devletin muhbirisin denilerek işkence gördüler. Dolayısıyla bütün bunların ama sol Türkiye'deki ideolojinin temsilcileri, sanat dünyasındaki medya dünyası bunların üstüne yatıyorlar. Neden? Bir, bunu meşru görüyorlar. Bakın şiddeti meşru gören maalesef Türkiye'deki solun içerisinde bir cenah var. Bunlar PKK'nın uyguladığı şiddeti, terörü meşru görüyorlar. Dolayısıyla bundan dolayı zaten seslerini çıkarmıyorlar. İkincisi konjektür olarak Türkiye'deki bazı partiler bunun hükümetin işine yarayacağını düşündüğü için siyasi pozisyonları gereği seslerini çıkarmıyorlar. Bu başka. Onun ikisini birbirinden ayırıyorum. O da problemli. Ama Türkiye'deki bu demin bahsettiğim...
Ama bu yani o da problemli ama açık ifade edelim. Yani biz hakkından gelemiyoruz, PKK hakkından gelsin. Biz hakkından gelemiyoruz, FETÖ hakkından gelsin gibi bunu dile getiren hatta yani şimdi bu bir siyasi parti bir terör örgütünden kendi siyasi rekabeti için medet umar hale gelmişse bu hani şiddeti meşru gören sol fraksiyonlardan bana daha da gayri ahlaki geliyor. En azından diyorsun ki bu sol fraksiyon şiddeti meşru görüyor.
Şimdi mesela İspanya'da ETA diye bir terör örgütü vardı. Bask ondan sonra. Ve bunlar terör saldırısı yaptıkları zaman İspanya'da yüz binler yürüyordu. Yani halk bir araya geliyordu ve yeter artık dur diye bir mesaj vermek adına. Dolayısıyla bu toplumsal tepkiyi gösterebilmemiz lazım Türkiye'de. Ama ve lakin dediğim şeylerden dolayı bu gösterilmiyor. Şimdi peki nasıl mücadele edeceğiz? Burada radikalleşmeli...
Bir ben burada bir şey söyleyeyim mi?
Buyur.
Yani senin söylediklerin bende uyandırdı. Ya da bu pozisyonu bizimle paylaşmıyor olabilirler. Tamam mı ya? Çıkıp onu açıklasınlar bu akademisyenler, gazeteciler, siyasetçiler. Ya bu olayı nasıl yorumluyorsunuz yani? HDP gibi bu AK Parti'nin yaptığı bir şey mi diyorsunuz? MİT mi yaptı diyorsunuz bunun? Ne sizin açıklamanız ne yani? Orada 4 tane aile var. Sayısının çok olduğunu geridekini biliyoruz da siz o 4 aileyi nasıl yorumluyorsunuz değil mi? Bu meseleyi görmezden gelmeyin. Bizi Paylaşın fikirlerinizi bizimle.
Şimdi burada radikalleşmeyle mücadele, yani bu dünyada bunun yöntemleri belli. Radikalleşme dediğim şey nerede başlıyor? Fikirde, ideolojide başlıyor ve zamanla belli bir seviyeye ulaştıktan sonra da eline silah alıp dağa çıkıyor yahut işte DAEŞ'e katılıyor, PKK'ya katılıyor. Dolayısıyla bununla mücadelenin yapılacağı yerler belli. Şimdi radikalleşme merkezleri neler? Bakın 2016 darbeden sonra değil mi? KHK'larla birçok Türkiye'deki STK görünümlü, PKK'ya müzahir yapılar, efendime söyleyeyim basın, güya basın şeyleri, efendime söyleyeyim kurumları kapatıldı. Neden kapatıldı? Çünkü bunlar PKK'nın propagandasını yapıyordular. Yani siz PKK'nın propagandasına müsaade ettiğiniz zaman bu meşru bir şey haline geliyor. Bir kere bunun önü geçilmesi. İki, belediyelerin imkanlarıyla oluşturulan gençlik merkezleri, kurslar, efendime söyleyeyim kamplar, bunlar üzerinden çocuklar radikalleştirilerek PKK'ya militan buradan kazandırılıyordu. Dolayısıyla şimdi deniyor ki niye efendime söyleyeyim Van'a, oraya buraya kayyum atandı? Terörle mücadele edilmesini istiyorsunuz. Terörle mücadele sadece efendime söyleyeyim askeri operasyonlarla yapılmaz diyorsunuz. İşte terörle mücadele aslında böyle yapılır. Eğer bir belediye PKK ile organik bağ kuruyorsa, kaynaklarını aktarıyorsa, insanları yani bir militan devşirme merkezi gibi çalışıyorsa buna mücadele edilmelidir. Bu devletin görevi ama bir de STK'ların görevi var. STK'ların görevi nedir? Güneydoğu'da çalışmalar yaparak, gençlik üzerine çalışmalar yaparak bütün kesimlerden, bakın bütün ideolojilerden bu gençliğin buraya kaymasını önlemesi gerekiyor. Rahmetli hocam Kültür Turizm Bakan Yardımcısı Profesör Doktor Haluk Dursun, Allah rahmet eylesin.
Amin.
Geçen 2 hafta önce onun bir trafik kazasında kaybettik.
Evet.
Onun söylediği şey şu: Dicle'nin kuzularını çakallara kaptırmayacağız. İşte kaptırmamak için kendisini Güneydoğu'da yollara adamıştı. Bütün Güneydoğu'yu geziyordu şehir şehir. Gidilemeyecek yerlere efendime söyleyeyim, yani gidilmesi zor yerlere efendime söyleyeyim gidiyordu. Ayak basmadık yer bırakmamıştı. Neden? İşte bu gençlere dokunmak için gidiyordu. Bunu ama bizim hepimizin görev addetmemiz lazım. STK'larıyla, medyasıyla, muhafazakar STK'larıyla, efendim söyleyeyim diğer seküler STK'ları, yani bu AK Parti'nin mi problemi? Bu CHP'nin problemi değil mi? Bu İYİ Parti'nin problemi değil mi? Bu diğer efendim söyleyeyim MHP'nin problemi değil mi? Dolayısıyla bütün STK'larıyla, bütün ideolojik grupların buna efendim söyleyeyim sahip çıkması lazım. Devletin yapabileceklerinin bir sınırı var ama bir taraftan da STK'lar ve diğer şeylerin çalışması gerekiyor. Buradaki tabii ikiyüzlülük çok açık ortada. Çünkü bu terörü meşrulaştıran ve meşru gören yapılar olmasa bu terör örgütü bu kadar sene faaliyetlerini sürdüremezdi Türkiye'de.
Evet.
Ne kadar dışarıdan desteklenirse desteklensin bakın. Ne kadar desteklenirse desteklensin devam ettiremezdi. Dolayısıyla bu yapılarla mücadele edilmesi gerekir. İşte mesela biz akademisyenler olarak ben o karşı bildiriye imza attım. Anayasa Mahkemesi'nin şeyine karşı. Çünkü bir vatandaş olarak, bir akademisyen olarak sorumluluk hissediyorum. Sokağın ortasında çocuklar öldürülüyor, siviller bombalarla öldürülüyor ve bu meşrulaştırılıyor. Ben bunu bir akademisyen olarak, bir insan olarak, bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak kabullenemiyorum, kabul etmiyorum. Bundan dolayı bu bildiriyi imza attım. Değil mi İsmail Hocam? Sen de bundan dolayı imza attın. Bu bizim bir sorumluluğumuz. Eğer ciddiyseniz insan haklarında birinci olan insan hakkı yaşama hakkıdır. Yaşama hakkını savunmamız lazım her şeyden önce.
Bu anlamda da Türkiye'de
Evet.